Selam arkadaşlar. Bir bireysel kolye ödülünün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu bireysel ödülü Batuhan Karacakaya kazandı. Tebrik ediyoruz. Meryem de finale kaldılar. Meryem de çok güzel yarıştı. Onu da tebrik ediyoruz. Batuhan kendi takımını yemeğe götürdü ve karşı takımdan Aycan'ın ismini verdi. Aycan'ın ismini verirken de öyle şeyler söyledi ki hani kalbi kırılmasın. Kendini izah etme yöntemi bu şekilde. E, konuşmasını da bilen bir yarışmacı olduğu için Batuhan e, Hikmet diyor ki niye bu kadar dolandırdın diyor. Niye aldın bunu buradan aldın şuradan taktın. Böyle şeylere böyle şovlara gerek yoktu gibisinden. E Batuhan bunu seviyor. E Batuhan da dedi ki zaten keşke dedi sen alsaydın da sen nasıl konuşma yapacaktın görseydik dedi. Ben aldım şu an ben konuşuyorum. Yorum yapma gibisinden. Ama Hikmet tabii ki <laughs> bunları anlamadı. Çünkü e, Hikmet dik bir yarışmacı. Kendini yani nasıl derler? Kendini savunma pozisyonu olsun. Karşı takıma bir yani tahrik etmeyi çok iyi bilen bir yarışmacı. Orada da Batuhan'ı tahrik etmeye çalıştığını düşünüyorum. Bu ara Hikmet'in kendisine bir hikaye uyarlamaya uyarladığını düşünüyorum. Hikmet aslında iyi bir yarışmacı. Kendisine hikaye yazmasına gerek yok. Bu iki kolyeyi almadı diye e, sinirlenmesine gerek yok. Başarılı atışları olan bir yarışmacı. Kendisine gelirse kendisini bulacağını düşünüyorum. Ama sanki buradan bir hikaye yazıp kendisini göndertecek gibi geliyor bana ki fragmanında da e, Volkan'a yaptığı bir temas söz konusu. Ama o temasın büyüklüğü nedir görmedik. Fragmanında tam görünmüyor. Bugün izleyip göreceğiz. Eğer kendisine hikaye yazdıysa, bir kurmaca bulduysa sıkıntı. Yani hiç gerek yok. Biz Hikmet'i düellolarda elenirken ya da çıkarken görmek istiyoruz. Sonuçta atışları iyi olan bir yarışmacı. Ee, çözmeyi de biliyor iyi olmasa bile. O yüzden de e, dediğim gibi ben iyi yarışmacıların her zaman düelloda iyi yarışmacılarla karşılıklı gelip onların mücadelesini seyretmek istiyorum. Gelelim Aycan Meryem konusuna. Aycan artık son oyunda Meryem'i desteklemedi. Hatta e, Ada Konseyi'nde Murat Ceylan da dedi ki son oyunda dedi destek göremedik dedi Aycan senden dedi. Bununla ilgili kısa bir yorum istedi. Aycan da artık yorulmuş olduğunu, yorgun olduğunun hemen bitsin artık oyun moduna geldiği için hani Meryem'le bir alıp verememezliğim yok. Çünkü Meryem artık en yakın arkadaşı gibi bir şey oldu Aycan'ın orada.
Ya da birlikte kaldılar. Belki de hiç uyumlu değillerdi ama birlikte yan yana kalınca e, ki ben öyle düşünüyorum. Meryem'le Aycan'ın nedense uyuşmadığını düşünüyorum. Çünkü fragmanında diyor ki karşı takımdan birinin aday söylemesini istiyorum diyor. E karşı takımdan aday söylenecek isim kim? Meryem. Aycan niye bunu istiyor? Meryem'in karşısına istiyor. Aycan bir hafta daha kalmak istiyor. E, ya da iki hafta daha. Sevgiye elenmezsem Meryem'e elerim. En azından birinden birini elerim. Güçlü bir rakip gelmesin istiyor. E haklı. Sonuç olarak e, Meryem'le ne kadar birikimleri oldu? Şu son bir ay bile olmamıştır bakacak olursak. Ve e, hakkaniyetli olan Sema'ya da aynı şeyi yaptı bu arada. Şimdi de Meryem'e yapıyor. Meryem de bunların farkında bu arada. Ama Meryem de Adem'le Hikmet'e birazcık daha yakınlaşınca bu düzlükte belki e, Meryem'in de stratejisi Adem'le Hikmet'e yakınlaşayım. Yakınlaşayım ki belki oyun alırlarsa hep karşı takımdan birini söylerler. Bunu düşünmüş olabilir ve onlara birazcık daha yaklaşmış olabilir. Zeytin dalı uzatmış olabilir. Eğer öyle bir şey varsa Aycan da bunu fark ettiyse kesinlikle kendisine rakip olarak Meryem'i görmesinde çok çok haklı diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Aycan Meryem e, yazılır mı? Yazılırsa potadan kim çıkar? Bu arada Sevgi'nin de çıkmama ihtimali var. Şu anki potanın rengi az çok belli oldu gibi. Ama bugünkü dokunulmazlık oyununu, yani bireysel kolyeyi kim alırsa onun kimi göstereceği de önemli. Sonuçta Batuhan alırsa artık Hikmet onu o kadar sinirlendirdi ki Hikmet de söyleyebilir. Ama yine de e, Hikmet sıralamasını bozmaz diye düşünüyorum. Şu an söylenecek isim Meryem diye düşünüyorum. Eğer Meryem kırmızı takımdan Hikmet ya da Adem alırsa onlara birazcık zeytin dalı uzattığı için yazılmama ihtimali de var. Ama mavi takımdan biri alırsa kesinlikle Meryem'in yazılacağını düşünüyorum. Bu şekilde gider. Siz neler düşünüyorsunuz? Ee, Hikmet elenir mi? Kendisine buradan bir hikaye yazıp temas edip mi elenecek? Yoksa bakalım Hikmet kavgaları devam edecek mi? Onun dışında e, onun dışında oğlum kalkmış. Günaydın. <laughs> Günaydın anneciğim, gel. Gel, günaydın de. Tamam, gidelim. Bu videoyu burada kesmek zorundayım arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Batuhan kazandı. Aycan'ı söyledi. Ee, bundan sonraki potanın rengi ne olacak yaşayıp göreceğiz. Aycan Meryem e, şu an bir de Hikmet Volkan e, arasında bir münakaşa olacak. Bunları yaşayıp göreceğiz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Anne.